Türkiye'nin en fazla kar alan illerinden biri olan Van'da çığ felaketlerine karşı önlem almak ve muhtemel can kayıplarını önlemek amacıyla AFAD tarafından düzenli eğitimler veriliyor. Bu kapsamda Van İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü eğitmenleri çığ risklerine karşı hazırlıklı olmak amacıyla Van Hakkari Karayolu üzerindeki 2225 rakımlı Kurubaş geçidinde 5 günlük bir eğitim programı düzenledi. Eğitime katılan personellere çığ riski analizi, çığ bölgesinde güvenli çalışma yöntemleri, arama kurtarma ekipmanlarının doğru kullanımı ve operasyon sırasında dikkat edilmesi gereken hususlar detaylı bir şekilde aktarıldı. Programın sonunda 70 metrelik bir alanda 16 metre derinliğe kadar sinyal alabilen ve 240 saat alıcı, 340 saat verici modunda çalışabilen yaşam sinyal cihazı kullanılarak tatbikat gerçekleştirildi. Ekipler cihazın yardımıyla kar kütlesi altında kalan sinyalleri başarılı bir şekilde tespit etti.
Sağ tarafa yönlendiriyor.